Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun aradan sonra Roblox tekrar oynuyoruz ve Squid Box oynuyoruz. Çok eğlenceli olacak. <laughs> İnşallah. Evet. Şimdi ciddileşelim. Bu oyun ciddiyet ister. 8 saniye sonra mı? Oha. Daha ne 456 oyuncu vardı. Galiba öbürleri zaten bot. Yani o zaman bu kadar kişinin arasında birkaç şeyde bot olacak o zaman. Daha 42 ne oğlum? 456 yazıyordu burada. 49 kişiyiz. 48, 51, 50, 51, 50, 52, 53, 54, 55. Hadi güzel gidiyoruz. 14, 13.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Evet, başlıyoruz.
Evet. Bekliyoruz. 3 dakika oldu. Hadi abi başlatır artık. Bekletmeyin bizi. Herhalde alan yüklenirken bir hata oluşabiliyor her an. Hadi. Hadi be. Hadi. Ay, şükür. Şükür. <clears throat> Sesim iyi gelmiyorsa özür dilerim. Daha yeni uyandım. Sesim iyi gelmiyorsa özür dilerim. Daha yeni uyandım arkadaşlar. Burada çok insan var. 62 insan var ama orada niyeyse 456 yazıyor. Herhalde bunun yine CapCut'ta editlerim bu videoyu herhalde. Yapabiliyorsam eğer. Onu da söyleyeyim.
We will be playing red light, green light. You are allowed to move forward when it shouts out green light. Stop when it shouts red light. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
Başlıyoruz. Hadi.
Those players across the finish line without being eliminated within 5 minute playtime will pass this round.
Kaldırmadan bitiş çizgisini geçen oyuncular 5 dakikalık süre içinde bu turu geçecek.
With that, let the game begin.
Ne yaprak oyunu.
Green light. Red light.
I will now repeat the rules. You are allowed to move forward when it shouts out green light. Stop when it shouts red light. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated. Green light. Red light. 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 Green light. Red light.
Evet, bu oyunda bu kadar kötü.